Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki yattığın zaman kapını kilitle. Buradan anlıyoruz ki yattığımız zaman kapıyı kilitleyip tedbir almak gerekir her türlü tehlikelere karşı. Su kırbalarının ağzını da bağla. Yani suyu içmiş olduğun suyu damacana da olur, başka bir yerde olur. Onun ağzını açık bırakma, nerede olursa olsun. Yemek kaplarını ört. Yemek yaptığınız zaman o kapları muhakkak örtmek lazımdır. Özellikle hanım kardeşlerim bazıları unutuyor, sabaha kadar açık bırakıyor ve o yemeği tekrardan yiyor. Sakın yemeyin. Eğer o yemeğin ağzını sabaha kadar açık bıraktıysanız yemeyin kıymetli kardeşlerim. Lambanı söndür. Bu takdirde şeytan kapıyı açamaz. Kilitlediğiniz kapıyı. Su kabının içine giremez ve o yemeğin üzerinden de örtüyü kaldıramaz. Yani onun kabını açamaz. Bazen zararlı bir fare ailenin yanan lambayı devirerek evini yakabilir. Ve özellikle Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki sol elinle yemek yeme ve su içme. Tek ayakkabı ile de yürüme. Yani bir tane ayağına giymişsin ayakkabı, diğerinde yok, o şekilde yürümeye çalışıyorsun. Sakın ha böyle yapma çünkü şeytan onunla beraber yürür diyor Allah muhafaza. O sebepten dolayı buna dikkat edelim. Bir de bu sol elle yeme işlerine dikkat edelim. Bir kimse solak dahi olsa yani kendisini zorlayarak sağ eliyle yiyebilir. Allah'ın izniyle buna dikkat edelim. Çünkü sağ elde bereket vardır kıymetli kardeşlerim. Allah-u Teala Hazretleri sol eli temizlik için yarattı. Sağ eli yemek yemek için yarattı. İyi işlerde kullanmak için sol eli temizlik, taharet işlerinde yarattı. O yüzden